Migros T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Şerbet'le beraber yeniden sizlerle beraberiz.
Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Sen nasılsın?
Aa, gayet iyiyim. Güzel bir hafta geçirdim.
Ee, okulun ilk haftasıydı. Nasıl geçti Şerbet?
Şahane desem nasıl olur?
İnanırım.
İnanırsın değil mi? Çok güzel geçti doğrusu. Arkadaşlarımla tanıştım, öğretmenlerimle tanıştım, kantinci abiyle tanıştım, bir sürü insanlarla tanıştım. Ondan sonra zaten şöyle bir şey var.
Neler öğrendin?
Onlar benim ilk programımı izlemişler, söylemesi ayıptır. Beni zaten önceden tanıyorlarmış.
Oo, YouTuber oldun desene.
YouTuber oldum tabii ki.
Ama zaten böyle bir havandan anlıyorum, böyle fularlar, saçlar falan.
<laughs> Ah, teşekkür ederim. Öyle mi gözüküyor? Hiç farkında değilim doğrusu.
Çok güzel gözüküyorsun. Neler öğrendin ilk hafta? Biraz paylaş, ben de öğreneyim bakalım.
Önce arkadaşlarımın ismini öğrenmekle başladım. Daha sonra çizgi çekmekle başladım. Kalem tutmayı öğrendim diyeyim sana.
Önemli bir aşama.
Ondan sonracığıma E harfini öğrendim. Ki benim ismimde iki tane varmış.
Wow!
Sesli harfleri hallettim.
Harika, çözdün yani bu işi.
Gayet iyi gidiyorum.
Harika, sevindim senin adına Şerbet.
Yanımda bir tane arkadaşım var. Çok tatlı bir çocuk. Mustafa diye.
Hmm, iyi anlaştınız mı Mustafa'yla?
Mustafa çok komik bir çocuk. Beni çok güldürüyor. Bazen derste de güldürüyor. O zaman öğretmenimiz sessiz olmamızı söylüyor. Ama biz iyi ikiliyiz bence.
İyi, senin adın.
Mustafa'ya da buradan selamlar göndermek istiyorum. Mustafa'cığım derste çok konuşma, beni çok güldürüyorsun. Ha, seni seni. <laughs> Ee Gönül ablacığım senin nasıl geçti haftan?
Benim de çok güzel geçti Şerbetçim. Ben de size yeni şarkılar ve yeni bilmeceler hazırladım.
Ay, yeni şarkılı bilmeceler ve şarkı.
Evet, şarkılı bilmece. Hemen bir tanesini sorabilirim istersen.
Evet. Hadi sor hadi.
Ha? Tamam, hemen sorayım, bir dakika. Gitarımı alıyorum.
Bir, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ne oldu?
Pardon, niye böyle oldu acaba? Biz burada iki kişi yayın yapmıyor muyuz? Benim neden suyum yok acaba?
Ay Şerbetçim, çünkü ben bu suyu istedim, bana su verebilir misiniz dedim. İsteseydin sana da getirirdik. Şerbete de bir tane su alabilir miyiz acaba?
Ha, istemek mi gerekir yani, bizim iki kişi olduğumuz bilinmiyor mu acaba?
Şerbet tam YouTuber oldu da.
Aa, İstedik o zaman.
İsteyeceğiz, gelecek. Evet.
Su abi. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Tamam, tamam.
Gerçekten isteyince hemen geliyormuş demek ki, evet.
E tabii canım, önce istemen lazım. İstemeden neden olmuyor diye söylemek e, gereksiz yani.
Bir an evet öyle hissettim. Neyse tamam, devam edebiliriz. Evet, neyse bilmeceli şarkımız geliyor.
Tamam, hazır mısın? Evet, bilmecem geliyor, hazırsan. Ocakta pişer, mideye düşer, çok fazla tüketirsen göbeğin şişer.
<laughs>
Çok kolay geldi.
Biraz kolay geldi ama arkadaşlarımızın da cevaplaması için biraz bekleyebiliriz belki.
Ve yorumlarını, cevaplarını yorumlara bekliyoruz arkadaşlarım.
Ve ayrıca abone olmayı da unutmayalım lütfen, rica ediyorum.
Hadi bakalım, bil bakalım cevabı. Bir daha mı sorayım?
Tekrar tekrar.
Tamam, tekrar tekrar. Ocakta pişer, mideye düşer, çok fazla tüketirsen göbeğin şişer. Çok kolay, çok kolay.
Yemek. <laughs> Ben bildim, ben bildim.
Evet.
Bilmeyenler var mı ki acaba?
Hiç sanmıyorum. Bence herkes bildi. Çünkü ben bu bilmeceyi özellikle kolay sordum. Çünkü konuyu yemeğe getirmek istiyorum.
Yemeğe mi getirmek istiyorsun?
Evet, beslenmeyle ilgili konuşalım istiyorum.
Ne yiyeceğiz peki o zaman?
Ne seversin mesela?
Ne severim biliyor musun? Makarnanın her türlüsünü.
Başka?
Domatesli makarna.
<laughs> Başka?
Peynirli makarna.
Yani makarnadan uzaklaşsak?
Kıymalı makarna.
Makarna mı? Ya Şerbet, hep aynı şeyi yersen nasıl besleneceksin? Tamam, makarnayı ye, makarna yeme demiyorum ama sebze yemiyor musun yani yanında?
Yoğurt.
Tamam, yoğurt da bir sebze <laughs> sayılmaz. Sebze deyince ne oluyor arkadaşlar? Biraz şerbete ipucu verin. Şey, sebzeler.
Sebzeler.
Bir bamya, bir ıspanak, bir enginar, ha, pırasa.
Hmm. Hmm. Hı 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 hı. Evet. Hı hı.
Şerbet, yemek mi seçiyorsun yoksa?
Sosisli makarna.
Hala makarnada mıyız? Sebzeli makarnaya bari. Ha?
Sebze.
Tamam, bak bir şey soracağım. Annen okula giderken sana beslenmene neler koyuyor? Onları seviyor musun? Yiyor musun?
Yani sevdiğim şeyler var. Sandviç peynirli.
Tamam, başka?
Hmm, sandviç anla, salamlı.
<laughs> Salamlı, salam, tamam. Şerbetciğim bir şey soracağım.
Salatalık.
Ah tamam, ha evet yaklaşıyorsun, evet.
Hmm, domates salatalık. Hmm. Yumurta o, olmuyor, kokuyor. Yumurta severim.
Meyve yiyor musun peki?
Meyve, muz,
O bir, tamam, meyve bir, başka?
çilek, kivi, çikolata sosu ve fındıklı waffle.
Çilek iki. Hı hı. Ya Şerbetciğim çok güzel şeyler yiyorsun ama biz şimdi arkadaşlarına da söylemek istiyorum ben bunu. Bazı çocuklar bazı yemekleri hiç tadına bakmıyorlar. Ben buna üzülüyorum çünkü...
Bazı çocuklar bana haklı gibi geliyorlar.
Ama Şerbet biliyor musun, güzel güzel yemeklerin hepsinden böyle çeşit çeşit dengeli dengeli yersek hem vücudumuz hem zihnimiz, beynimiz çok güzel gelişir. Çocukluk çağında yemeklere dikkat etmek lazım. Her şeyden birazcık dengeli bir şekilde yemek lazım. Yani hep makarna yersin olmaz. Hep sebze yesen de olmaz. Hep meyve yesen de olmaz. E, bi-, tabii ki kırmızı et de yemek lazım, beyaz et de yemek lazım. Bunları dengeli tüketmek lazım. Yani mesela bamyayı hiç sevmiyorsun ya. Ama onun bir tadına baksan. Belki zamanla seversin.
Hmm.
Ben bazı yemekleri büyüdükçe sevdim mesela.
Aa,
Sana da böyle olabilir. Ben bunu hiç yemem deme yani.
bir ke bir keresinde olmuştu biliyor musun?
Hı.
Bir keresinde mesela patlıcan yememiştim.
Hı
Sonra annem bir kerecik tadına bak benim için de. Benim haç hatırım yok mu acaba dedi. Ben de anneciğim dedim, tamam dedim.
Ucundan yedin.
Yedim. Yenir.
Güzelmiş değil mi?
Yenir hem de bayıla bayıla yenir.
Peki sen ona hiç şans vermeseydin, azıcık tadına bakmasaydın bunun farkına varabilecek miydin?
Çok güzel bir noktaya parmak bastın.
Peki ıspanak seviyor musun?
Ispanak şimdi patlıcan daha yeni keşfim. Onu biraz doyayım.
Sen ikinci sıraya ıspanağı al çünkü kış geliyor ve ıspanak kışın harika bir sebze. Çocuklara harika bir yemek, seçenek. Ne dersin?
Patlıcan yemeyenler siz de ıspanak yiyin o zaman, tamam mı?
Çünkü tabii patlıcan yaz sebzesi, artık onun mevsimi geçiyor. Böyle ıspanak, karnabahar, pırasa, yavaş yavaş.
O zaman, o zaman sen de annem gibi yap. Benim hiç mi hatırım yok? Ben senin gönül ablanım. Benim için bir tane tadar mısın dersen belki o zaman tadarım ıspanaktan.
Tamam, ben öyle yaparım. Bir de ben ne yapıyorum biliyor musun? Bu sebzelerin hikayelerini anlatıyorum. Ondan sonra mesela o bamyalar nasıl toplanıyor, nasıl pişiyor, nasıl hazırlanıyor. Onlar böyle küçük küçük böyle soyuluyor falan. Bir sürü emek var. Onun bir tanesi ziyan olunca ben çok üzülüyorum. Sonra o bamyaları konuştura konuştura yediriyorum kızıma.
E şimdi o zaman bana da yap.
Tamam, bamya yok.
Ha, o zaman bana bamya ısmarla çıkışta.
Tamam, buradan çıkışta söz sana bamya ısmarlayacağım ve tadına baktıracağım.
Ama hikayesini anlatmazsan yemem.
A, tabii canım, hikayesini anlatacağım. Nasıl toplandığını, nasıl soyulduğunu, nasıl hazırlandığını anlatacağım. Ama sana bir şarkı söylememi ister misin?
Çok isterim lütfen.
Peki Şerbet, şarkı kaşığa bir yemek aldı, tamam mı?
Al.
Kaşıktaki yemek seninle konuşmak istiyor.
Hı hı.
Sana ne der?
Merhabalar, ben kıymalı makarna.
<laughs> Kıymalı makarna mı? Hayır, bu e, tamam, tamam sohbet ettiniz. Sonra ne diyecek? Yani onu yemeni istemeyecek mi? Yemek ya bu.
Ha, merhabalar, ben kıymalı makarna.
Ne der sana?
Çok lezzetli bir yemeğim. Ee, acaba benden tatmak istemez misin?
Çok bu kadar uzun söylemese de şöyle dese olur mu? Hadi beni ye, hadi beni ye, hadi beni ye.
Ha.
Çünkü hadi beni ye diyor.
<laughs>
Orada makarna olmasa da, bir sebze olsa da, bir meyve olsa da kaşıktaki, çataldaki yiyecek sana hadi beni ye, hadi beni ye, hadi beni ye desin. Biz de onu yiyelim. Şimdi arkadaşlar herkes kaşığına en sevdiği yemeği alsın bakalım. Beraber bu kaşıktaki yemeği konuşturacağız. Hep birlikte diyeceğiz ki hadi beni ye, hadi beni ye, hadi beni ye.
Tahmin edin benim kaşığımda ne yemek var? Yorumlara yazarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum.
Ben tahmin ettim bile.
<laughs> Evet, o zaman şarkını bekliyoruz.
Tamam, ben de senden vokal bekliyorum. Hadi beni ye, hadi beni ye, bu kısımlara katıl, olur mu?
Tamam, anlaştık.
Sizden de bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz.
Anlaştık.
Kaşıkta bir yemek var, minik bir ağız arar. Hadi beni ye, hadi beni ye, hadi beni ye. Hey! Kaşıkta bir yemek var, minik bir ağız arar. Hadi beni ye, hadi beni ye, hadi beni ye. Yersen güçlü olursun, çabucacık büyürsün, çok sağlıklı olursun, hadi beni ye. Yersen güçlü olursun, çabucacık büyürsün, çok sağlıklı olursun, hadi beni ye. Mm, yum, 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 yum. Ye, kaşıktaki yemeği bekletme. Her şeyden dengeli ye. Biz gelecek hafta yeniden Migros T V'deyiz Şerbet'le beraber. Abone olmayı unutmayın.
Bizi izlemeye devam edin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.